Başka var mı bir yer? Terminator'ı bir daha yerimi vermeyeceğim. Terminator tam bir gerizekalı çıktı çünkü. Terminator gibilerini dövmek lazım. Tamam. Afiyet olsun canım. Buraya oturma. Bu masalarda yer var mı? Yemek var mı? Bir bok yok. Yemek kalmadı mı kardeşim? Ciddi misin? Ciddi misin? Ye canım. Afiyet olsun. Şunu da ye. Şunu da ye. Kuru fasulye mis gibi. Yine terörist atak. Allah'ım her gün terörist atağı var. Her gün terörist atağı var. Kimsenin umurunda değil ha. Canı sıkıldıkça bombalıyorlar anasını satayım hapishaneyi. Anlamadım gitti. Neyse. Ben işime geri dönerim ya. Ben workshop'a geri gideceğim. Workshop güzeldi. Intelligence'ım 60, 59. Strength'im 70. Strength'im düşmeden belki şurada telefon çalar bir şey olur. Abi geç kapıdan. En azından bir iki aleti daha düzeltelim de para kasalım. Para kazanalım da gerekirse yine rüşvet veririz insanlara. Ve aha telefon çalıyor. Telefon bana çalıyor bu sefer. Al canım bunu. İşte bak Frank Clark diye birini arıyormuş. İlla benim başıma gelir böyle gerizekalı. Hasta oluyorum hasta. Neyse bir dakika. Yine fight var. <laughs> Abi dur. Dur study'ye geçmem lazım. Terörist hata var. Lanet olsun teröristler ya. Yok ettiniz oyunu anasını satayım. 2 dakikada bir bomba. Of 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 of. Of ağır öldüler. Kardeş tamam, no problemo. No problemo. Bomba sana gelmedi. Bomba sana gelmedi. Korkma güzelim. Abi fight'a bak. <laughs> Aa, komik ya. Vallahi insan gülüyor. İnsan gülüyor. Selam kardeş. Bunu yaptık. Şunu yapalım. Burada da kimse çalışmıyor kardeşim. Kaç saat önce geldim. Şunu bir yapalım. Düzelt bakalım. Mangır'ı da kaparız böylece. Hadi. Of, dinamit yaptık. Mis. Tamam, bazı değişiklikler yapılması gerekiyor diyor. Sana bakıyor, arada sırada gözlüyorum. Burada yaşamak için güçlü değilsin yeterince. Tamam, strength'imizi mi arttıralım? Okey. Arttırırız güzelim ya. Arttırırız yani. Bodybuilding bizim işimiz. Çık şuradan. Çık şuradan. Hiç intelligence falan kasmayacağım ya. Anladım. Burada kası olan dövüyor arkadaş. Olayı çözdüm. Şimdi ama herif diyecek ki 75 yapamadın göt diyecek, beni dövecekler. Bak bak %100 biliyorum. Ne oluyor lan? Ortalık yine karışık. Televizyon yine çalışmıyor. Neyse, birazcık kas çalışalım.
Kası nasıl çalışabilirim? Elime dumbbell alıp A'ya bassam çalışabilir miyim acaba? Haha, geçen yine fight. Geçen yine fight. Dumbbell al güzelim. Aynen. Çalış. Hiçbir sikime yaramadı. Neyse. 25 dolarım var. Azıcık çalışsam fena da olmaz. Şu %70 %75 yaparsam sanki borum ötecek burada. Neyse bir dakika. Keşke uyuyabilsek. Keşke uyuyabilsek. Ah. Neyse arkadaşlar. Of. 175 olana kadar devam edeceğim. Bekleyeceğim burada böyle. 171 oldu. Hızlı. Bayağı hızlı. Bayağı hızlı. Ne diyor? Çok tembelsin ne demek ya? Kardeş neyin atarını yapıyorsun sen? Abi ne dalıyorsun? Are you gerizekalı? Oha! Sen gel bakayım buraya be. Piç kurusu. Kaçtı. Atar yapmak kolay tabi. Strength'im %72. %75 olsa her şey yoluna girecek bence ama sanki %75 yapamayacağız. Ben anlamıyorum kardeşim, bu atar gider kime ya? Atar yapıyor, ondan sonra kaçıyor. Manyak herifler ya. Vallahi hapishanelerin iyice gerekli olduğunu düşünmeye başlattırdı bu oyun bana yani. Oha, strength fırladı. 175. Abi tavanlarda strength. Neden böyle oldu? Bayağı hızlı bir gelişme gösterdik. Yarasın. Neyse. Bodybuilding bizim işimiz dememiş miydik arkadaşlar? <laughs> Aa. Sanki fazlası zarar. Ama olsun ya, birazcık daha kas çalışacak. Gel. Gel. Burası olmadı. Biraz da bunda çalışalım. Güzel. 2 dakikada bunda çalış. Artık biraz daha zor kaldırıyor. Abi beni hasta ediyorsun diyor. Siktir git buradan git. Sen kimsin amık ya? Yeter artık ya. Başıma bela oldun. Ya kardeşim bana 10 dakikadır dalıyordu, görmedin mi sen? Manyağa bak. Abi gidin ya, ben uzaklaşıyorum buradan. Abi dövülüyorum, yine dayak yiyorum. Ya umurumda değilsiniz ya. Abi gel buraya. Hah gerizekalı. Anca böyle dayak yiyeceksin. Sen ne yapıyorsun? Burası soğuk bir yer olabilir diyor. Sana bakacak bir yer, sana bakacak birisi lazım diyor. Okey. Okey. Hadi al al paramı al. Al bütün paramı al. Okey. Yine rüşvet, yine rüşvet.
Hiç bok anlamadım bu işten kardeş. Sen ne yapacaksın? Bana yardımcı olacak mısın? Yine canımız sıfıra indi. Hastaneye gitmemiz gerekiyor. Ay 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 ay. Nedir bu çektiğimiz arkadaşlar ya? Nedir bu çektiğimiz ya? Vallahi. Yine sağlıksızlıktan ölüyoruz. Kardeş sen bana ne yapacaksın? Bana mevzu yapmaya çalışan. Aynen. S5 ile karşılaşacak. Güzel. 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 Allah sanki fena gitmiyoruz gibi ama 67 gün ne ya? Ben o kadar ceza çekecek ne yaptım? Tamam. Tam bir katil pislik kurbanlarını 5'e bölen insan olabilirim ama ne oluyor? Neyin fight'ı bu? Neyse dinlenmem lazım. Dinleneyim azıcık. Dumbbell bana niye fırlatıyorsunuz? Tamam. Tamam. Gitmem lazım diyor. Başka zaman belki çalışırız. İyi eyvallah. Sen kimsin babo? Sen kimsin? Konuşmayacağım mı benimle? Keşke konuşsanız. Bir banyoya gireyim bari ya. Banyoda belki para yaparız. Kim bilir. En azından borçlar kapandı ya. Ona seviniyorum. Beni tehdit edecek insan yok. Dur. Şimdi şu kılıcı elime alacağım mesela. Mesela şu kılıcı elime alacağım. Burada başka biri var mı? Burada başka biri var mı? Yok. Keşke olsa. Dur. Banyo yaparsam belki sağlığım yerine gelir. Bir dakika, tuvalete oturabiliyor muyum? Sıçma imkanım var mı? Abi sıçalım bir ya. Böyle sıçılır mı kardeşim? Herif pantolonunu bile çıkarmadı. Pantolonunu bile çıkarmaya yeltenmedi. Ah yine hastayız, yine hastayız. Allah'ım lanet olsun ya. Nedir bu çektiğimiz? Oo, banyo yap. Bir boka yarıyor mu banyo? Bu da yaramıyor. Islanmaktan başka hiçbir şey yapmadık. Banyo yapsan ne olur, yapmasan ne olur zaten. Neyse, elimize kılıç durursa birazcık katliam çıkartacağım galiba. Artık delireceğim çünkü. Of. Kardeş selam. Ne diyor? Buzzer'ı duymadın mı diyor. Seni öldüreceğim ki şimdi. Kardeş gel. Gerizekalı. Al. Sen ne yapıyorsun kılıçla diyor. Kardeşim az önce kılıçla sana vurdum. O benim kılıcım dedim. Tabii ki benim kılıcım. Al gerizekalı. Al. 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 Geber hayvan herif. Öldün mü? Al. Oo! Kılıcı elimden aldı. Bana vuramazsın diyor. Sen manyak mısın? Al, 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 al. Vuramazmış. Al. Geberdin mi? Geberdin mi? Al kılıcı alırım. Abi nasıl aldın elimden? Öl.
Tamam, beni bırakacak mısın diyor 100 dolar verirsem. Tabii ki alırım kardeşim ya. Lafı mı olur? Lafı mı olur? Ama bu sefer yanlış yapmayacağım. Bir önceki seferki gibi. Ver parayı. Oh, alırım mangırı. Tamam. Tamam. Oha, bana ne dalıyorsun? Dalma. 100 dolarımı aldım. Gönüller rahat. Artık benim borum öter burada. Asiktir. Abi 100 dolar aldık da bir bokumuza yaramadı. Oh! Bir dakika. Ne diyorsun kardeşim? Abi fight istiyor bunlar. Öldük öldük. Acı çektik. Acı çektik. Ha? Hop. Ben kaçarım, bye bye. Neresi South burası? Gel buraya. Al. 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 Ulan hapishane hücremize de giremedik. Oğlum herif beni dövüyor. Oo, dayak yedik. Hop. Bir kere daha döv. Abi öleceğiz. Öleceğiz. Bu sefer öleceğiz. Al. Hop. No. Ya. Tekrardan yakalandık. Tekrardan yakalandık. Kılıç taşıdığım için. Allah'ım ya. Allah'ım ya. Kılıç taşımanın ne cezası olabilir ki hapishanede? Of. Bu seferki hakim de berbat bir şeymiş. Olay ne diyor? Evet, kılıç taşıyordu diyor. Herhangi bir hapishanedeki bir insanın silah taşımasına izin yok diyor. Anladım. Aynen, ben de kılıcı buldum diyorum. Gardiyanları bunu report edecektim. Beni yakaladılar diyor. Sanki ben haklı bulunacağım ya. Güzel bir savunma yaptın kardeşim. Yandaki... Oh yes. Hiçbir kanıt yok diyor. Of, sadece şüphelendiğiniz için şey yapamazsınız. Of. Of, girdi mi? Of, bakın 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 şu Madrid edebiyatına bakın. Of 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 of. 100 dolar da cebime kaldı. 100 dolar da cebime kaldı. Kardeş. Aynen. Aynen. Tamam. Tamam. Kardeş sen bana niye dalıyorsun? Ya git bir ya. Sana 50 dolar niye vereyim? Şu tipe niye 50 dolar vereyim? Allah aşkına. Git git. Manyaksınız oğlum. Oha. Gardiyana saldırıyor zaten. İşsiz. Hadi koşabilirsin. Dinlenebilirsin güzelim. Bence bugünü çok verimli geçirdik. %78 strength. Hiç fena değil. Hiç fena değil. Hiç fena değil. Strength'imiz aştı yani. Neyse dinlenelim. Burası benim hücremde değil mi? Aynen benim hücremde. Ay, birkaç günü daha atlattık gibi gözüküyor. Bakalım. Sağlığım birazcık daha yerine gelirse ne yapabilirim diye bakacağım.
Sağlığım o kadar da iyi durumda değil. Sağlığım o kadar da iyi durumda değil. Ama 100 dolarım var. Hiç yoktan 100 dolarım var. Bence her şey yoluna girecek. Her şey yoluna girecek arkadaşlar. Bu hapishane hayatı ne kadar zorlu olsa da diyorum ki bazen terslikler olur, bazen ise hayat size güler. Bugün de bize güldüğü günlerden biri. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Yeni bir günde görüşmek üzere diyorum. Bye bye. Bir dakika. Bye bye demeden. Ne diyorsun ya? Kardeş fight mı istiyorsun? Tamam. Normal mevzuymuş. Neyse. Huh. Görüşmek üzere.